Merhaba sevgili kovalar. Yaşadığınız mekanlar, ev veya ofis için bazı alışverişler yapabilirsiniz. Evde ve özellikle mutfakta zaman geçirmeniz, lezzetli yemekler pişirmeniz bugün daha kolay olacaktır. Aile üyeleri de bu durumdan oldukça memnun olabilirler. Bugün 22 Haziran 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcundaki Ay 1.14'te İkizler burcundaki Merkür'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 06.05'te Boğa burcuna geçecek. Boğa burcunda ilerleyen Ay, güne sakin ve huzurlu enerjiler verebilir. Öğleden sonra Ay-Neptün olumlu açısı duygusal enerjileri yoğunlaştırabilir. Gün boyu zevk aldığımız konularla daha fazla ilgilenebilir, sevdiklerimize zaman ayırabiliriz. Toprak ve suyla temas etmek hem fiziksel hem ruhsal olarak enerjimizi yükseltebilir. Rahata düşkünlük ön planda olacağından dinlenmek ve tembellik yapmak için de uygun bir gündeyiz. İştahımız da artacağı için sevdiğimiz lezzetli yiyeceklerde tüketimi abartabiliriz.